Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ChatGPT'ye PKXD hakkında bazı sorular soracağım. İlk önce bir saniye kapıyı kapatayım ben. Yani videoda ses girmesini istemiyorum. Şöyle. Evet. ChatGPT'ye PKXD hakkında bazı sorular soracağım. Şimdi ChatGPT'ye ben sormuştum video çekeceğimi. Evet, video başladı diyeyim. Evet. PKXD'yi biliyor musun diye ilk önce soralım. Musun? Evet. Evet, biliyorum. Sana onunla alakalı ya da o oyunla alakalı sorular soracağım. Cam yazayım. Boş boş vakit harcamayalım. Evet. PKXD'nin kurucusu kimdir? Yani admin de olmayabilir ama ilk önce kolaydan başlayalım. PKXD'nin kurucusu kimdir? Ne? Peki oyunda kaç yönetici var? Kaç? Arkadaşlar bu videonun yorumlarına yazabilirsiniz. Bu soru sor, bu soru sor, şu soruyu sor diye ben sorarım videoda. Tüm sorulara cevap veririz. Peki oyunda kaç yönetici var? Gönderdim. Aranıyor. Admin olarak geçen bazı 15 yönetici. Nasıl 15 ya? Bayağı fazla var ama neyse. Birazcık zor bir soru soruyorum. Glitch kız mı? Büyük ihtimal kız da. Glitch kız mı? Kız mı? İki tane nokta olan şey. Glitch kız mı? Glitch kız mı?
Evet arkadaşlar, Glitch bir kız karakter olarak biliniyor. Hikayesini anlatabilirim diyor. Olur. Anlat bakalım. Glitch PKXD'de gizemli ve eğlenceli bir karakter olarak tanınıyor. Özellikleri ve hikayesi şöyle. Cinsiyet kız. Görünüm genellikle mor ve mavi tonlarda dijital glitch efektli bir tarzda tasarlanmış. Bir dakika, bu Flickr'dan bahsediyor. Rolü oyunda bazen görevler verir ve oyun veya oyuncuların dikkatini çeken özel etkinliklerde görünür. Özelliği adından da anlaşılacağı gibi glitch yani oyun hatası ve dijital bozulma temasına sahip. Bu da onu diğer karakterlerden farklı ve ilginç. Sky kim? Akü ne alaka? Sky yazdım. Kim? Ne cevap verecek? PKXD Sky oyundaki popüler karakterler cinsiyet genellikle erkek. Cinsiyet kız. Kız bu nasıl ya? Rolü oyunculara görev verir. Bazı etkinliklerde görünür ve oyun dünyasında rehber veya özel bir NPC olarak davranır. Görünüm modern, renkli ve genç bir tarzda genellikle mavi veya açık tonlarda giyinir. Bu doğru. Sky ve Sky Glitch ile ilişkisi mi? Ne? Ne ya? Ne ilişki mi? Ha, normal ilişki derken biliyorum zaten nasıl yani anlamında. Yani ilişki derken kavgalılar mı? Yoksa birbirlerine nefret mi ediyorlar? Onun gibi şeylerden bahsediyorum ben ChatGPT. Sadece oyunda ikisi de özel karakterler. Yani tamamen oyun içi etkileşim görev ilişkisi var. Tamam. Biraz zor bir soru geliyor. Söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar benim merak ettiğim bir şey var. Admin ve Nimda gerçekten kardeş mi? Sürekli bir kardeş değil, bir kardeş değil falan. Bak adminin zaten tersi arkadaşlar Nimda. Nimda kardeş mi? Kardeş mi? Daha çok soracağım sorular var. Kardeş mi?
Aranıyor, taranıyor. Evet Melike, PKXD admin ve Nim de kardeş karakterlerdir. Admin PKXD'nin yöneticilerinden biri olarak Nim de adminin ikiz kardeşi olup XD arşivleri de önemli bir figürdür. İkisi arasındaki ilişki olmasına sıkça vurulan ve olur. Bazen birlikte görevlerde yer alırlar. Eğer daha fazla bilgi veya içerik istersen yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. <laughs> Şimdi senin en sevdiğin yönetici ne? Bakalım kötü birini mi seviyor, iyi birini mi? En sevdiğin yönetici kim? Benimki Sky. Benimki Sky ve Sky kız, tamam mı? Tamam mı? Bakalım. Tamam Melike, en sevdiğin yönetici Sky ve o kız, anlaştık. Benim en sevdiğim yönetici ise Glitch, çünkü giden dışarı. Yok. Peki. Oyunda Melik YT 12 80. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben Blackpink ve Manifest editi yapmıştım Blink'im diye. Bir türlü paylaşılmıyor. Sınırlı deyip duruyor. Neyse. Yok. Peki oyunda MelikYT 1285 adlı biri var mı? Bu arada ben 19 seviye oldum. <laughs> 18'den 19 oldu. Aranıyor. Evet. <gasps> Arkadaşlar beni buldu. O benim nasıl beni buldu? Arkadaşlar şaka gibi. Benim videomun başlığı. Yani kapak fotoğrafı arkadaş. Yok artık.
Olur. Peki. Peki. X X K Y T diye biri var mı? Kuzenim o da. Bakalım bulabilecek mi? Bu video inşallah Ecin izler. Peki fotoğrafını atar mısın? Fotoğraflarını atar mısın? Bu arada doğru bildi. Evet, X X X. <laughs> O benim kuzenim. Ay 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 ay. Ay hayır. Yanlışa tıkladım. Kuzenim o. Bildin. Ya şaka gibi beni bildi o kadar insan arasından. Yok tamam yeterli. Şimdi Meryem X'te yok. Braver Slayer olsun. Braver Slayer adlı biri var mı? 700 küsür abone. 700 ablam soruyorum. Küsür abone. Küsür abone. Bakalım bilecek mi? Bulacak bence. Ya. Bilemedi. O da benim ablamdı. O da benim ablamdı. Yok. Sorular devam ediyor. Tamam. PKXD'de kaç kreatör var? Bayağı bir kreatör var. Ben de çok merak ediyorum. Kreatör var.
Kaç kreatör? Kaç tane var? Hadi bakalım bulabilecek mi? Yok. Yok, benim TikTok hesabım yok ki. Benim bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim TikTok hesabım yok. TikTok hesabım yok. Kreatör olamayacağım mıdır? TikTok hesabı yok. Kreatör olamayacağım mı? Neyse. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir soru daha soralım. Kreatörlük başvuruları açıldı mı? Kreatörlük başvuruları açıldı mı? Arıyor, tarıyor, hadi. Evet, kapalıymış. Tamam. Bir soru sorduk hatta. Tamam. Kaç dakika oldu? 14. YouTube değil. PKX'de PKX'de. Bir dakika, benim fotoğrafımı bir daha atabilir mi? MelikYT 1 değil orada. Kod 1285 adlı kişiyi bir daha atar mısın? MelikYT kod 1285 kişiyi bir daha atar mısın? Ekran görüntüsü alacağım arkadaşlar. Hayır hayır ya. Hayır, şey yap. Hayır, kanalımın fotoğrafını at.
Fotoğrafını at. Abonemin gözüktüğü yeri. Bakalım bilebilecek mi? Her yerden arıyor şu an. Ya bu değil benim. <sighs> PKX'de. PKX'de. MelikYT. Heh. 1285 diye biri var mı? Atar mısın bir daha şu fotoğrafını? Bir dakika, şunu kopyalayabilir miyim? Yeniden at. Ha tamam, buldu. Tamam, buldu. Buldu mu? Ay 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 ay. Çıktım. Gitmedi değil mi sohbet? Gitti. Onu eski sohbet. Ay yanlış gördüm arkadaşlar. Ya yeniden konuşacağız. Merhaba. İyiyim. Adım Melike. Videodayım. Sana PKXD ile alakalı sorular soracağım. Hızlıca izleyeyim de. Bir daha yanlışlıkla çıkmamam lazım galiba. Evet. Şimdi PKXD kanalı olan MelikYT abonelerimi çekme. Adım böyle değil ya. Abonelerimi çekme diye biri var mı YouTube'da?
Fotoğrafını at, fotoğrafını at, fotoğrafını at. Fotoğraf at. Göreceğim. Beri söyle de fotoğrafını atsın ya. Ekran görüntüsü alacağım. Ejin'kini de alacağım. Hadi. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Çünkü video konusu yani mahvoluyor. Ben durdurayım. Ya bu Özgüç TV. Arkadaşlar Özgüç TV attı. Oğlum sen nesin? Oğlum PKX'de Maya Özgü. Oğlum sen nesin ya? Arkadaşlar durduruyorum videoyu. Artık yeter yani. Açacağım ben şu fotoğrafları alınca. Arkadaşlar bunu attı. Ben de bunun şimdi ekran görüntüsünü alacağım. Hikayemde paylaşacağım Snapchat'te. Ekran görüntüsü de. Tamam. Şimdi Ejin'inkini isteyeceğim. Bakalım bunu da direkten atacak mı? XKYT adlı kişinin at. Videoda gösteriyorum sizlere bu arada. Eğer atmazsa durduracağım direkt. Merak etmeyin adlı kişinin. Siz de ChatGPT'yi yükleyip kendinizi söyleyebilirsiniz. Kişinin öldüğü ne alaka? Hayatı ne alaka? Allah korusun ya. Adlı kişinin YouTube kanalının fotoğrafını at. Lütfen Maya veya Özgü'ye atma. Arkadaşlar az önce de ben isteyince öyle attı. Hem de benim YouTube kanalıma attı. İkisini de attı. Özgü'yü atma. Bakalım. Pinterest'te yok oğlum o. Yahu. Bana fotoğrafını at. Fotoğrafını at. Lazım. At ya lazım. Ya hayır istemiyorum ya. Hı. Ya gitti yazı. Ya lazım bana.
Sen Pinterest'ten baktın. YouTube'dan bakacaksın. Yazdım. Arkadaşlar ben durduruyorum. Videomuzun konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Şu gıcık şeyi bir türlü bulamadı. Bana ya. Üf, istemiyorum senden bir şey. Bir şey. Of. PKX'de. Şimdi arkadaşlar birazcık gizemli bir soru olsun. Flickr. Flickr diye yazıyoruz. Sonra okudum. Flickr iyi mi kötü mü? PKXD dünyasını ele geçirecek mi? PKXD dünyasını ele geçirecek mi? Sana ele geçirecek mi? Bir dakika, bildirimleri kapatayım. Görmeyin şeylerimi. Bir dakika, bildirimlerimi görmeyin. Neyse. Arkadaşlar ben size soracağım şimdi. Yani bir şey değilmiş Flickr arkadaşlar. Tamam. Bana PKX'den kodunu verir misin? Kodunu verir misin? Gerek yok. Tamam. Tamam. PKXD oyununda Meryem XD Ker ama dur. Meryem XD bunları bilmesi lazım arkadaşlar.
Benim bir takipçim vardı, onu yazayım. Miyasa. Mirasa değil ya. Miyasa. Sa 272 Kerapi 91 13 XX Sky YT 99 06 30 6 galiba adlı kişiler var mı? Evet, bakıyoruz. Lütfen bulur musun? Yeter. Tamam yeter, tamam yeter, tamam. Yeter. Ya paylaşmayacağım. İstemiyorum kardeş ya. Tamam arkadaşlar, bitti artık video. Öf, sinirim bozuldu bitti. Bugünkü videomuz bitti arkadaşlar. Ya. Hı, tamam. Koyabilirim şu an. Ben şimdi bu şeyi hikayemde paylaşacağım. ChatGPT benim kanalımı bildi diye. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ya durduramıyorum video.